Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Hatay Kırıkhan Halk Eğitimi Merkezi'nde Hızlandırılmış Eğitim Programı projesinde çalışmaktayım. İsmim Gül Hacer Durmuş. Bugünkü dersimiz sizlerle matematik. Konumuz çarpanlar ve katlar. Kazanımımız 2, 3, 4, 5, 6, 9 ve 10'a kalansız bölünebilme kurallarını açıklayacağız ve kullanacağız. Birinci kuralımız 2 ile bölünebilme. 2 ile bölünebilmenin kuralı nedir? Son rakama bakacağız. Son rakamda ne arayacağız? 0, 2, 4, 6, 8 ile bitiyorsa, yani sayı çiftse sayı tam bölünür diyeceğiz. Bakalım örneklere. 378 sayısının son rakamı ne? Tabii ki de 8. 8'i biz çift sayı mıdır? Evet, çift sayıdır. 0, 2, 4, 6, 8. Yine 2'ye bölünebilir. 259 sayısının yine biz son rakamına bakalım. Son rakamı 9. 9'u yine biz bölebiliyor muyuz? Hayır. Neden? Çünkü 9 bir çift sayı değil, tek sayıdır. 7463 sayısının son rakamı nedir? 3. 3 çift sayı mıdır? Hayır, çift sayı değildir. 0, 2, 4, 6, 8 olması gerekiyor. Bunlardan biri. Evet, 23.450 sayısının son rakamı 0, 0 çift sayıdır ve 2 ile bölünebilir diyeceğiz. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. 1230 sayısının son rakamı 0, 0 çift sayı mıdır? Evet, doğrudur. 2345 sayısının son rakamı 5. 5 çift sayı mıdır? Hayır, çift sayı değildir. 57.403 sayısının son rakamı ne? 3. Peki 3 çift sayı mıdır? Yine hayır. Biz neyi arayacağız? 0, 2, 4, 6, 8 olması gerekiyor. 3 değil. Peki bu kadar uzun sayının son rakamı nedir? 2. 2'nin yine biz çift sayı mıdır? Evet, çift sayıdır. 4 ile bölünebilme kuralında ise son iki rakama bakacağız arkadaşlar. Ama bu sefer bir sayının birler ve onlar basamağına bakacağız. Yani son iki basamağa bakacağız. Çift mi? Yani çift sıfır mı? Ya, son bir sayının birler ve onlar basamağında çift sıfır ya da 4'ün katı ise 4'e bölünebiliyorsa biz 4'e bölünebilme kuralını uygulayacağız. Yine örneklere bakacak olursak 316. 16 bizim için nedir? Son iki basamağı bölünebilir. Tam bölünebilir. 16'nın içinde 4, 4 kere var. Yine 138. 138 rakamının son İki rakamı 38. 38'in içinde 4 olmuyor ama 36'nın içinde 4 9 kere var. Kalanı nedir? 2. Bölünmez. 4500 sayısının son iki rakamı çift sıfır. Direkt ne yapıyoruz? Çift sıfırdı zaten. Bakın yukarıda kural var. Yine bölünür deyip geçeceğiz. Yine 93.784 sayısının son iki rakamı nedir? 84. 84 tam bölünür mü? Evet arkadaşlar. 84'ün içinde 4 21 kere var. Mesela 40'ın içinde 4 kaç kere var? 10 kere var. Bir tane daha ekleyelim. 20 defa olur. Bir de 4 vardı zaten 84'ün yanında. Kaç yaptı? 1. 21. Bir test verelim. Bu testimizde bir soru soralım. Aşağıdaki sayılardan hangisi 4'e kalansız bölünür diyeceğiz. Ve 4 tane bize şık verecek. Bu şıklardan yine kuralımız neydi? Son iki rakama bakacağız. Hemen son iki rakamları bulalım. 71, 72, 78 ve 86. Peki bunlardan hangisi 4'e bölünür? Tam bölünür. Ve sayımız B seçeneği olacak. 72'nin içinde 4 kaç defa var dediğimizde arkadaşlar 18 defa var diyeceğiz. Cevabımız B. Siz de videoyu durdurup A'yı, B'yi, C'yi, D'yi tek tek 4'e bölebilirsiniz. 3 ile bölünebilme kurallarına bakacak isek rakamları toplayacağız. Rakamları topladığımızda sayı değerinin 3 ve 3'ün katlarıysa, yani 3'e bölünüyorsa sayımız 3 ile bölünebilme kuralına uygun diyeceğiz. 24'ü toplayalım. 2 ile 4'ü toplayalım. 6 etsin. 6'yı 3'e bölebiliyor muyuz? Evet. Peki 4596 sayısını toplarsak sayılarını 24 yapar. Tam bölünür mü? Evet. 24 bölünür. 24'ün içinde 4 kaç defa, 3 kaç defa vardır arkadaşlar? 8 defa vardır. 4500 sayısının yine aynı çift sayı 0, 4 ve 5'i toplarsak kaç yapar? 9. 9 tam bölünür mü? Evet. 258 sayısını yine toplarsak kaç yapacak? Bize 15 yapacak. 15'in içinde 3 kaç defa var arkadaşlar? 5 defa var. Şimdi sıra sizde. 374 sayısının toplayalım. Kaç yapar? 14. 14 bölünür mü? Hayır, 3'e bölünmez. Peki 2316 sayısını toplarsak 12 eder. 12 tam bölünür mü? Evet, 3'e tam bölünür. 5721 sayısını toplarsak 15 eder. 15'in içinde 3 yine kaç defa var arkadaşlar? 5 defa var. Doğrudur.
Bu sayımızı toplarsak sayımızı 3 elde ediyoruz toplayınca. Yine tam bölünür. 9 ile bölünebilme kurallarında ise örneklerimiz, kuralımız rakamları toplayacağız. Rakamları yine 3 ile bölünebilme kuralı gibi topluyoruz. Ama orada neydi? 3 ve 3'ün katlarına bölünebilme. 9'da ise 9 ve 9'un katlarını böleceğiz. Yani 9'a bölünüyorsa tam olarak 9 ile bölünebilme kuralına uygundur bu sayı diyeceğiz. 1233 sayısını toplarsak 9. 9'a bölünür mü? Evet, doğrudur. 576 sayısını yine topluyoruz. 18 yapıyor. 18'i 9'a bölersek yine tam bölünür. 732 sayısını ne yapacağız? Toplayacağız. 12. 12'yi tam bölebilir miyiz? Hayır. Peki 1, 1, 1, 1, 1, 1 gibi uzun bir rakamda tek sayı vermiş. Yine nedir? Toplarsak sayılarımızı 6 eder. Tam bölünür mü? Hayır, tam bölünmez. 5 ve 10 ile bölünebilmeyi aynı anda vermeyi tercih ettim. Rakamlarının sonunun 0 ve 5 olmasına bakacağız. 5 ile bölünebilme kuralında biz ne yapacağız? 0 veya 5 ise bu sayı 5'e kalansız bölünüyor. Yani son rakama bakıyorsun, 0 ve 5 ise ne diyoruz? Hemen 5 ile bölünebilir. Peki 10 ile bölünebilme kuralında ise yine son basamağa bakıyoruz. Son basamağı 0 ise direkt ne diyoruz? Hemen 10 ile bölünebilir. Bakalım örneklere. 2320 sayısının son rakamı ne? 0. 5 ile bölünebilme kuralına göre 0 ve 5 olması gerekiyor mu? Evet. 0 vermiş, doğrudur. 5'e bölünür mü? Evet. Peki 10 ile bölünebilme kuralına göre 0 mıdır sonu? Evet, 0'dır. Yine 10'a bölünebilir mi? Evet, 10'a bölünebilir. Peki 1315 sayısı da yine nedir? Son rakamı 5. 5'e bölünebilmede bölünür ama 10'a bölünebilmede ne arıyoruz? Sadece son rakamında 0 arıyoruz. Onun için 5'e bölünür ama 10'a bölünmez. 4236 sayısının son rakamı nedir? 6. 6 5'e de bölünmez, 10'a da bölünmez. Kural ne diyor? Kural bizde 5 ve 10'da ya 5'te 0 ve 5, 10'da ise sadece 0. 0, 6 hiç yok ki zaten. Yine bölünmez. 2222 sayısının son rakamı 2. Peki 5'e göre nedir? 0 ve 5. Sayımız 0 ve 5 mi? Hayır. 10'a göre 0 mı? Hayır, 0 da değil. 5'e de 10'a da bölünmez.
6 ile bölünebilme kuralında rakamları hem 2 ile bölünebilme hem 3 ile bölünebilme kuralına uygunsa 6 ile de tam bölünür. Kurala göre ne diyeceğiz? 4, 2 daha 5. 2 ile bölünebilme kuralına göre bakacak olursak çift mi tek mi? 4 sayısı nedir? Çift mi tek mi? Çift bölünür mü? Evet, bölünür. Peki sayımızın 3 ile bölünebilme kuralına göre bakacağız. 3 ile bölünebilme kuralında neyi arayacağız? Biz rakamları toplayacağız. 3, 2 daha 5, 4 daha 9. 9 3'e bölünür mü? Evet, 3'e bölünür arkadaşlar. Yine rakamın sonu çiftse 2'ye bölünür. Rakamların toplamı 3'e bölünür 3'te. Peki 324 sayısının 6 ile tam bölünür mü? Evet, çünkü 2'ye de bölünüyor, 3'e de bölünüyor. Dolayısıyla 6 ile tam bölünür. Şimdi sıra sizde. 3240 sayısıyla 52.124 sayısının 2 ile, 4 ile, 3 ile, 9 ile tam bölünebiliyor mu? Bakacağız. Bunu siz defterinize yazıp kurallara göre tek tek 2'ye, 4'e, 3'e ve 9'a uygun olup olmadığına bakacaksınız. Ve sonuçları öğretmenlerinize göndereceksiniz. Öğretmenleriniz size bu konuyu tekrar yine açık.